Bugün çok önemli, hatta bayağı kişisel bir konuya gireceğiz. Depresyon. Peki milyonlarca insanı etkileyen bu durum neden çoğu zaman görünmez bir mücadele olarak kalıyor? İnsanlar bunu neden saklama ihtiyacı hissediyor? Hadi gelin bu sessizliğin arkasında yatan sebeplere biraz daha yakından bakalım. Asıl mesele de bu zaten, değil mi? Yani milyonlarca insanı etkileyen bir şey nasıl oluyor da bu kadar görünmez kalabiliyor? Bu sorunun cevabı ilk bakışta göründüğünden çok daha derinlerde aslında. Çünkü depresyon dediğimiz şey gerçekten de çok kişisel ve çoğu zaman ustaca saklanan bir deneyim. Şimdi bu sessizlik perdesini yavaş yavaş aralayalım bakalım. Biliyor musunuz, bu sessizliğin arkasında aslında iki tane devasa güç var. Birincisi tamamen kendi içimizden gelen, kendimize kurduğumuz baskılar. İkincisi de dışarısı. Yani başkaları ne der, nasıl tepki verir diye duyduğumuz o korkular. İşte bu ikisi o sessizlik duvarının temel taşları gibi. Peki, hadi o zaman ilkine odaklanalım. Yani o içimizden gelen baskılara, kişinin kendi içinde verdiği o zorlu mücadeleye. Depresyonla gelen belki de en ağır yüklerden biri işte bu iki kelimede saklı. Suçluluk ve utanç. Çoğu insan bunu hani tedavi edilmesi gereken bir hastalık gibi görmüyor da sanki sanki kendi kişisel bir başarısızlığı, bir zayıflığı gibi görüyor. E bu duygu varken durumu kabullenmek ya da birine açılmak neredeyse imkansızlaşıyor. İşte bu utanç hissi o kadar derin ki insan bazen yardıma ihtiyacı olduğunu kendine bile söyleyemiyor. Çünkü bende bir sorun var cümlesini kurmak, o ana kadar kendinizle ilgili kurduğunuz bütün o imajı, her şeyi yerle bir edebilirmiş gibi geliyor. İşte bu, o baskının en net hali. Şöyle bir düşünün, sosyal medyada dışarıya karşı hep bir mükemmel hayat imajı çizmeye çalışıyoruz ya. Depresyonu kabul etmek, sanki o özenle inşa ettiğimiz kusursuz duvarda kocaman bir çatlak olduğunu itiraf etmek gibi bir şey. Şimdi gelelim madalyonun diğer yüzüne. Dış dünya. Yani başkalarının ne diyeceğine dair o korkular. Bunlar da en az içimizdeki baskılar kadar güçlü, hatta belki daha bile fazla. Bu herhalde en yaygın ve en can yakan korkulardan biri. Yük olmak istemiyorum. Kişi kendi yaşadıklarıyla arkadaşlarını, ailesini, sevdiklerini bunaltmaktan o kadar çok korkuyor ki o acıyı tek başına çekmeyi tercih ediyor resmen. E bir de tabii şu var, damgalanma korkusu. Yani ruh sağlığı sorunları hakkında konuştuğunuzda size yapıştırılabilecek o etiketler, o yargılayıcı bakışlar, hatta bazen işini kaybetme gibi somut endişeler. İşte bütün bunlar insanları sessizliğe iten çok ama çok derin korkular. Aynen öyle. Depresyonu anlatmanın başkaları tarafından güçsüz, kırılgan, hatta yetersiz olarak algılanmaya yol açacağı endişesi, bu da çok yaygın. Özellikle de hani sürekli güçlü durmanızın beklendiği iş hayatı gibi ortamlarda bu korku iyice ezici bir hal alıyor.
Peki, bu iki farklı korku ve baskı nasıl birleşiyor? Aslında bunlar birbirinden ayrı şeyler değil. Tam tersine birbirini besleyen adeta bir kısır döngü oluşturuyorlar. İşte o döngü tam olarak bu. Bakın, bir tarafta utanç ve suçluluk gibi içimizden gelen baskılar var. Diğer tarafta da yargılanma korkusu, yük olma endişesi gibi dışarıdan gelenler. Ve en kritik nokta şu. Bu ikisi sürekli birbirini tetikliyor, birbirini büyütüyor. Kendi kendini besleyen inanılmaz güçlü bir döngü bu. Evet, işin kilit noktası tam olarak bu. İçinizde hissettiğiniz o utanç, dışarıdan gelecek yargı korkusunu devasa hale getiriyor. E dışarıdan gelecek tepkilerden korktukça da kendi içinizdeki o utanç duygusuna daha da saplanıyorsunuz. Kırılması gerçekten çok ama çok zor bir kısır döngü bu. Bu analizi bitirirken aklımızda bu önemli soru kalsın istiyorum. Yani sorunu anladık, peki ya çözüm? Hem kendimiz hem de etrafımızdakiler için bu baskıların ve korkuların yavaş yavaş ortadan kalktığı bir alanı nasıl yaratabiliriz? İşte asıl düşünmemiz gereken belki de bu.